Aa, yaşasın okula geldim sonunda. Aa oradaki Duru mu? Hey merhaba Duru. Sana da merhaba Masal. Günaydın. Aa, sana da günaydın. Hadi birazdan öğretmenimiz gelir. Sınıfa geçelim. Hı, tamamdır. Hadi o zaman öğretmenimiz gelmeden hemen geçelim.
Anneciğim, hoşça kal. Ben çıkıyorum. Geç kaldım. Ay geç kaldım. Geç kaldım.
Masal, senin hafta sonu nasıl geçti? İnşallah güzel geçmiştir. Aa evet evet biliyor musun? Ailemle beraber pikniğe gittik. Çok eğlenceliydi. Aa bence de çok eğlencelidir. Öğretmenimiz geliyor galiba.
Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Evet, şimdi yoklama alalım. Duru,
Burada.
Arya, burada. Masal.
Buradayım.
Harika. Hepiniz bu haftaki atölyemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa öğretmenim, derse başlamadan bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii canım söyleyebilirsin.
Bizim komşumuz Hasan amca var. O bize kalem dağıttı biliyor musun? Götür arkadaşlarına ver dedi. Sözü çağır yazı kalırmış.
Aa, ne kadar ince ve güzel bir düşünce. Teneffüste arkadaşlarına dağıtabilirsin o zaman.
Hı hı.
Teşekkür ederiz Hasan amcana.
Hı, Tamamdır. Ben teneffüste arkadaşlarıma dağıtırım.
Öğretmenim, öğretmenim. Bugün hangi konuyu işleyeceğiz? Ah evet, bugün çok güzel ve eğlenceli bir konu işleyeceğiz. Zaten Hasan amca da önden biraz ipucu vermiş oldu. Hadi bakalım siz defterlerinizi çıkarın. Ben de o sırada akıllı tahtayı açayım. Evet çocuklar. Daha önce hiç mantar gören var mı aranızda? Öğretmenim, öğretmenim, biz pikniğe gitmiştik. Ben orada görmüştüm.
Aa ben de görmüştüm. Annem pazardan almıştı. Bir güzel pişirdi de yedik.
Harika. Bakın bunlar da işte o mantarlar. Şimdi herkes geriye yaslansın ve mantarlarla ağaçların hikayesini dinlesin bakalım. Evet, bizim bu minik dostumuz olan mantarların bazıları ağaç diplerinde yaşarlar. Mantarlar bakar ki komşusu olan ağaçların karnı aç. Onlara şeker diyebileceğimiz bir besin verirler. Ağaçlar da mantarların ihtiyacı olan havayı onlara verir. Ve bu şekilde aralarında bir yardımlaşma yaparlar.
Ne kadar güzel. Sanki böyle dost gibiler.
Evet Masalcığım, sadece mantarlar değil, doğadaki daha birçok canlı bu şekilde yardımlaşırlar. Tabii Allah'ın izniyle.
Anladım öğretmenim. Peki bir şey soracağım. O masanızın üzerindeki ipler ne işe yarayacak?
Evet, ben de tam onlara gelecektim. Mantarlar ve ağaçlar bu şekilde yardımlaşıyorlar ve hayatları gayet güzel şekilde devam ediyor. Neden? Çünkü birlik oluyorlar, beraberlik kurup güçleniyorlar. Bunu bir ip gibi düşünelim. Bu ipler tek tek oldukları zaman onları koparmak oldukça kolaydır. Ancak birleştikleri zaman onları koparmak o kadar da kolay değildir.
Öğretmenim ben bir şey fark ettim. Oradaki ipler var ya tıpkı insanlar gibi aslında. Aa Masal ne kadar haklısın. Gerçekten biz insanlar da ne kadar birlik olursak o kadar güçlüyüz.
Aynen öyle çocuklar. Peki bununla ilgili aklınıza gelen bir atasözü var mı? Ben, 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 ben. Söyle Arya. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Çok doğru çocuklar. Bugün dersi çok iyi dinlediniz. Evet çocuklar, bugünkü derste paylaşmayı, yardımlaşmayı öğrendik.
Öğretmenim, e, aç olan hayvanlara yemek vermek de yardımlaşma mıdır?
Elbette Masalcığım, annemize ev işlerinde yardım etmek, kardeşimizle oyuncaklarımızı paylaşmak, bunlar da hep yardımlaşmaya, paylaşmaya girer.
Yaşlılara saygılı olmak da.
İhtiyaç sahiplerine kıyafet yardımı yapmak. Evet, bunlar da bu iyilik sınıfındandır.
Öğretmenim, peki bugün hangi etkinliği yapacağız?
Bugün pizza etkinliği yapacağız. Biz de bu pizza etkinliğimizle birliğimizin sonucunda ne kadar lezzetli bir şey ortaya çıkacak göreceğiz.
Aa, hadi başlayalım hemen.
Buradaki malzemeleri pizza hamuruna yapıştırmamız gerekiyor.
Tamamdır. Çok eğlenceli görünüyor. Ben o zaman domatesle başlıyorum. Domatesi koydum. Hı hı, Sucuklar da benden. Hmm, çok lezzetli.
Peynirsiz olur mu? Şimdi enfes bir kaşar koyacağım.
Hmm, çok lezzetli görünüyor. Şuna bakın. Evet, gerçekten aşırı lezzetli görünüyor. Çok da eğlenceliydi.
Evet çocuklar, eğer siz de yardımlaşmanın ne kadar lezzetli bir şey olduğunu görmek isterseniz videonun altına pizza etkinliğinin linkini ekledik. Siz de oradan arkadaşlarınızla kendi pizzanızı yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki Mina Atölyesi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın.